The Astral Observatory is somewhere up in these hills.
So there must be a road or a path somewhere that leads to it.
Ugh, I wouldn't be too sure. They work magic after all. They don't need roads.
Seems like we've some climbing to do.
Trine beşin büyülü dünyasına hoş geldiniz.
So, about these people up in the observatory.
En son en alttaki tünellerden çok şükür kurtulmayı başardık.
They're not like the wizards you're used to back in the old.
Hatta o kadar çok derinlere indik ki artık okyanusun altından geçtik bile diyebiliriz.
So, not snobs with delusions of grandeur. I like the sound of that.
No, more like, well, there are reasons why these three are all hidden away up here.
Bu neymiş? Kır bakayım şunları. Hiç problem yok. Sen ne kadar patlayabilirsen patla diyeceğim de dur bakayım bunları ben dondurabiliyor muyum? Donmalı monmalı bir muhabbet varsa. Ha, donmuyormuş. Hocam ben bir geçeyim. Allah canını işte. Geçecektim işte iki dakika dur. Tamam, burada bir durum var. Hemen şöyle büyücümü alayım gene. Yapsın bana. Ya kutu yapmasın ya, şey yapsın. Ha, bundan yapsın. Vay arkadaş. Gerçi bunu da yapsa olur da. Bunu da koyayım üstüne. Çiçeği eziyetim benim kırılıyormuş şimdi. Ee, şimdi şöyle bir şey yapacağız. Bunun üstüne <laughs> çıkmamız lazım. Zoya. Zoya fasulye. Tamam, işi iyice zorlaştırdık ama sıkıntı yok. Geçebildik. Karga mı bu?
The wild outdoors.
Oo, düzlüğe bak.
Only treasure chambers can rival this beauty.
Şu ovanın güzelliğine bak. Harbi süper ya. Geliyorum çocuklar, durun. Ya abi. Topu bağlayayım bakayım ne oluyor top. Devam devam devam. Ha gayret ha gayret. Süpersin ya. Ver Chico'yu. Chico'yu bırak şimdi kıza geçelim. Allah canını, ödüm koptu. Güzel. Hatun kişi. Şimdi sen bunu attın buraya. Alttaki ne de atacaksın ama. Tamam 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 tamam. Okey okey okey. Aşağı yetişmemize imkan yok. Güzel. Çok güzel. Çok güzel de. Şunu bir dondurayım. Ama Zokacım. Yok Zoyacım. Zoka başka yerdeydi. Allah. Abi ip. Ha tamam, okey okey. İp yalan oldu böylece. Mecburen büyücünün tasını tarağını kullanacağız.
Ya bu kadar yani. Daha neyi abartıyorsun ki ya? Bu ne abi? Güzel. Tamam. Süper. Ee, tabii burası vahşi doğa olduğu için yol falan filan yok. Sen bir don abi. Sen bir don. Büyücümü ver. Yalnız burada da bizim soyamıza, zoya fasulyemize bayağı bir iş düşecek. Sen bir yerde duruyor mu? Ha, sen bir dur. Aa, bunların üstüne de duruyormuşum. Ay, iyiymiş ya. Peki ben şimdi büyücü olarak bunun üstüne bir tane kare atayım. Bir ne olduğunu görelim bakalım. Pek karelik bir şey yokmuş. Yuvarlak atayım abi. Çekil sen de. Aa, bir dakika. Ha yo. Top da yok. E ne, ne, ne var? Aşağı yol. O zaman tamam. Burada bunların ikisiyle alakalı bir durum var. Hmm. Bir dakika. Ver büyücüyü. Büyücü. Tamam, süper. Şimdi yo yo Zoya soslumu ver. İkisini birbirine bağladık. İkisini birbirine bağladık ama yo, hiç şey yapmıyor. Ağırlık gelmiyor. Ee, o zaman bir dakika. Kalas ver abi bana. Büyücüyü ver. Kalas ver. Sen çeki bakayım buradan. Sen de kalasla gel. E bunu buna bağlayayım. Bunu buna bağlayayım. Chico. Chico belki biraz daha ağırdır dedim ama yok. Bayağı bir çalışmadan sonra oradaki dengeyi sağlayabildim ama bayağı uzun sürdü. Çok büyük ihtimal size keserek göstereceğim bölümü. İnanılmaz uzun sürdü. Bilmiyorum niye hani o kadar zor yaptıklarını, kastıklarını ama neyse ki bitirdik çok şükür.
Oo, tam bir büyülü orman abi. Hansel'le Gretel. Burada büyücü bir şey yapıyor mu? Şöyle bakayım. Taşlarla maçlarla oynuyor mu? Hiçbir şey yok. Hoppa. Oo, nakromansi. Bir dakika hocam. Sizin abiniz nerede? Çocuklar çekilin bakayım. Sizin şey nerede? Geride mi kaldı o? Allah, öleceğiz şimdi. Abi şey nerede? Neydi oranın adı ya? Şaman nerede şaman? Aa bak, ok çok işe yarıyormuş.
Haunted burial grounds. Just the thing we needed.
No rest for the wicked, they say.
Hayaletli mezarlık mıymış burası? Ben de şamanı arıyorum sabahtan beri. Nerede diyorum bu adam ya? Tamam, okey. Bunları almak içinmiş. Sıkıntı yok, alırız. Ama ben şöyle büyücümle devam etmek istiyorum.
So, are these wizards up in the observatory prisoners or something?
Dur kız.
Not at all.
Ha, şurada bir yer varmış.
I'm just saying that we should...
Çiko, dur burada. Kızım ya aç bakayım şurayı. Sen var ya. Oğlum yaparım. Hiç anlamam. Her türlü ge- ezer geçerim. Biraz uzun sürer bazıları ama <laughs> olsun. Abi ateşli okun şunları patates etmesi lazım ya. Tamam, burada çok şanslıydık. İtiraf ediyorum. İtiraf ediyorum, burada şanslıydık. Bu ne abi? Ee, ver büyücüyü. Yo yo şey ver. Kalas ver aynen. Kalas sallan bakayım. Sallanan kalasa denk gelemedik. Oğlum ne adamsın ya. Şimdi sallanası tuttu. Zıplar mı? Ben öleceğiz dedim ya.
Beautiful.
Yani fena değil şimdi hani. Bayağı bir övdüler ama alamadık be. Şimdi şimdi aldık. Tamam, daha onu alamam artık. Nasıl alayım onu?
Ama şimdi çocuklar, bu yaptığınızı Çorumlu yapmaz. İki taneyi ben nasıl kurtarayım? Sen zıpla bakayım şuna. Ayaklarını çekmiyor hiç. Hmm. Şunun üstüne çıksam geri gelebilir miyim? Geri gelebilirim ama bunu kullanacağız. Nasıl kullanacağız abi onu? Büyücüyü ver bana. Vay arkadaş, arkaya. Arkaya gitti o da. Tamam sen dur burada. Sakın kıpırdama. Tut. Birbirlerine nasıl ateş ediyorlar. Bom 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 çat çat çat. Çık çık tırp. Pis herif. Şimdi bir dakika hocam. Bu işin matematiği nedir? Oraya nasıl onu? Dondur bunu. Dondur bunu. Şu aşağıya dondur bakayım. Donsun şurası. Tamam. Her taraftan ateş ediyorlar beyler. Oy. Bu ne ki? Vay arkadaş oğlum bu öteki tarafa gidecekti. Öteki tarafa. Neyse tamam geçtik, sıkıntı yok. Tavşanlarla beraber gidiyoruz. Onlar da bana eşlik ediyorlar. Canlarım benim, yerim. Yine aşağı mı iniyoruz? Bak. Ha neyse o kadar. Çok da aşağı inmedik. Sevindim. Top ver abi. Top daha iyidir burada. Top. Top olmuyor. Şey olsun. Kare olsun. Kare de olmuyor. Ee, kim oluyor peki buraya? Kalas. Kala, kalas. Kalas da olmuyor. Kalas hiçbir yerden sığmıyor. Oğlum neymiş lan burası böyle? Siz tam öyle durun. Buyucu, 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 buyucu olmadı buyucu. Şunu şöyle ben bir yukarı almak istiyorum. Bir daha çek bakayım canımcım, ciğercim. Çek kızım çek, utanma çek. Duruyor mu? Vay arkadaş. Ne koyayım önüne ben anlamadım ki. Ha çark şurada bakın, çark burada.
Vallahi yırtarım her tarafı, kırar dökerim. Açılın lan. Buyucu. Çek şunu. Hadi büyücü. Hadi, hadi canım benim. Hadi, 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 hadi. Büyücü de yoruldu tabii abi, yapacak bir şey yok. Büyücü de yoruldu. Savaşalım mı? Var mı bir savaşımız burada? Olmaz olur mu? O adam nasıl üstüme? Sen birader hayırdır ya? Zoya burada çok mu iyi? Beyler Zoya burada öttürüyor. Adam düştü. Dur ben onu bir patates edeyim. Zoya bunlara karşı çok iyiymiş. Ne oldu? Hepsi çöktü.
The kingdom is in such a mess, even the dead don't stay dead.
Al benden de o kadar. Hakikaten ölülerin bile huzuru kaçtı. <laughs> Vurunca kendine geldi. Şu mantarlara bakar mısın?
Uh, that sign points to something magical.
You go and see what it's all about. Holler if you need us.
Have fun with your wizard quest.
Aa, bu da büyücünün e, yetenek görevi. Dur bak merak ettim şimdi bunu da yapalım.
Up on the mist-ridden forest paths, Amadeus discovered a mystical clearing.
Zaten büyülü bir ormandayız. Aa, çok yaklaştık.
Old wild mountain magic. What could possibly go wrong here?
Ay, ödüm koptu be. Vallahi ben böyle getirdim hani kendimle ama şimdi bir dakika ben buraya şey yapayım, kalas yapayım. En iyisi kalastır abi. Zıplar mı peki? Ben pek bilmiyorum. Şöyle biraz daha hani olursa. Ben bayağı getiriyorum bunu kendim. Allah. O zaman durun oğlum, ne kadar çok patlıyorsunuz ya. Ne kadar çok şeyiniz var sizin. Bunu buraya koyalım. Buraya bir tane bundan koyalım.
Ee. Yok abi, at at aşağı at. İstemiyorum bunu. Benim hatırlamadığım başka bir özelliği var mı büyücünün bilmiyorum ama ben bu kadar hatırlıyorum. Umarım buradan buraya da zıplar bu. Çok zor gibi görüyorum ama. Allah Allah.
Oh, levitation enchantment studies.
Havaya kaldırma. E, olur abi, kaldıralım hemen lütfen. Buyurun burada. Şimdi büyücü peki neyle vuruyor? Bir şeyle vuruyor muydu? E, Q var, E var, F var. Yok. <laughs> Bir vurayım dedim şuna şöyle. Süpersin. Yani o dik çıkış çok saçmaydı ya. Çıktık ama.
Amazing. There's no telling what kind of majestic contraptions I'll be able to conjure now.
Havaya kaldırdığın nesneleri birleştirmek için basılı tut. Neyle? Neyle birleştireceğim abi? Onu bana söyler misin? Mesela şununla mı birleştireceğim? Bu şekilde. Enteresan. Enteresan. Gerçekten enteresan. Tamam, okey. Artık şeye gerek kalmadı yani. Tamam, şunları dur, şunu bir bırak bakayım.
Oğlum peki yukarı nasıl çıkacağız? Bu yetiyor mu bana? Yetmez ki bu. Şu şöyle. Ver bir tane de bana şey. Büyücüm gözünü sabunlayayım. Çekil oradan. Heh. Yani hayda öbür tarafa mıymış? <laughs> Öyle niye söylemediniz öbür tarafa gideceğiz diye. Dur oğlum nereye gittin? Gel. Alo. O ne be? <laughs> Bu ne ya? Bu ne abi? Sen şuraya gel başkan. Şurada bir dur sen. Ha, sen de gel abi. İkisi sanırım bir olmuyor. Ha. Bu ne alaka dedim ya. Bu neymiş böyle? Şimdi birleştirme büyüsü. Birleştir. Bu çok... Bu, bunu keşke bir önceki bölümde verseydiniz arkadaşlar. Yani bu birleştirme büyüsünü o çok işimize yarayabilirdi o zaman. Aynen. Yani bu birleştirme büyüsünü bana aynen bu şekilde bir bölüm vardı. Orada verseydiniz keşke. <laughs> kırk saat orada takıldık ya. Sayın büyücüm. Yine birleştirme büyüsü. İki tane ahşap nesneler birleştirilemez. Hiç sıkıntı değil. Gerçekten niyetim bile yoktu onları birbirle birleştirmeye. Hemen şuraya bir tane şunu atayım. Bak yukarıdan kafama düşüyordu, görüyorsunuz değil mi?
Dur gitme. Hayır, öyle hemen kaçmak yok. Bir saniye. İyi çıktık, iyi çıktık, iyi çıkıyoruz. Çaktırmayın, iyi gidiyoruz. Bazı alanlarda patates olsak da bu taraf değil galiba, bu taraf. Bu taraf da değil. Bu taraf mı? Ha, merhaba. Bir saniye, bir saniye. Dur, gitme, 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 gitme. Şimdi git. Şimdi git. E, git. Kanyondan tam geçerken bitti.
Your brave wizard returns with a new spell.
Well done, Amadeus.
Ülke gitmiş, her tarafta patlak, çatlak, şu bu. Amadeus gitti şimdi büyü kovalamaya. Hay Allah. Amadeus'un bu beceri göreviyle beraber Trine beşin bu bölümünün sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.